Hayatımın üzerinde oyunlar oynandı. Perşembeyi cumaya bağlayan bir gece, hayatımın üzerinde oyunlar oynayanların bana büyük kefaret ödemesi niyetiyle hacet namazı kıldım. Cuma günü sabah namazından sonra rüyamda birisinin bana üç tane gül verdiğini gördüm. Gülün biri yeşildi, biri kırmızıydı, diğeri de beyazdı. Gülleri verini hatırlamıyorum ama Hızır aleyhisselam olarak yorumluyorum inşallah. Rüyamda çok güzel rahmani bir koku vardı ve çok güzel gül kokuyordu. Yeşil gülü hayatımın üzerinde oyunlar oynayanların bana çok büyük bir kefaret ödeyecekler diye yorumluyorum inşallah. Kırmızı gülü aradığım aşkı bulacağım diye yorumluyorum inşallah. Beyaz gülü hayatla barışık yaşayacağım ve çok mutlu olacağım diye yorumluyorum inşallah. Rüyamı dinleyip beğenen ve yorum yazanlar muradına ersinler inşallah.